Sidar öldürüleli, e, trafikte Yılmaz Geyik tarafından öldürüleli doksan sekiz gün oldu. Sidar'ın ailesi doksan sekiz gündür bir savcı ne yapması gerekiyorsa, bir polis e, teşkilatı ne yapması gerekiyorsa e, onu kendileri yapmaya çalışıyorlar.
Polisi, savcısı, emniyeti, jandarması hepsi katil, uyuşturucu kaçakçısı adamı Yılmaz Geyik'i koruyor. Bunlarda delillerimiz de var. Cimer yazılarımızda insanları korkutan polis kayıtlarımız da var. Her şekilde koruyan Siverek İlçe Emniyet Müdürüdür. Ben buradan ona soruşturma açılsın istiyorum. Savcıya gittim, başsavcıya gittim, valiye gittim, Urfa Valiliğine gittim. Her biri bize hafta istedi, bir, birkaç gün istedi. Şu an doksan sekizinci gündeyiz biz. doksan sekiz gün oldu. iki üç günlük, ilk gittiğimde iki üç gün istenmişti bizden. doksan sekiz gündür kardeşimin katili rahatça dolaşıyor. Benim ailem takip altında. Siviller tarafından, sivil polisler tarafından. Benim kardeşlerimin araçları e, takip ediliyor. Önleri kesiliyor. Nasıl ki kardeşimi on iki Mart'ta Yılmaz Geyik önünü kesip katlettiyse, öldürdüyse benim babamın aracı da polisler tarafından öyle kesildi. Suçlu oymuş gibi muamele yapıldı benim babama. Savcısı yalan söylüyor. Emniyet müdürü yalan söylüyor. Valisi yine yalan söylüyor. Üç haftadan fazla oldu. Bir hafta istemişti benden. Benim ailemden bir hafta istemişti. Biz çıkmayalım diyordu. Çıkmayın bir yere. Basına çıkmayın. Polis tehdit etti bizi. Bas, basına çıkmayalım diye. Niye katil biz miyiz? Katilin olmayan itibarını korumak için gelip beni tehdit ettiler benim evimde. Neymiş? İtibarını zedeliyormuşuz. Neymiş? İftiradan şey bulun, şikayette bulunacakmış. Yakalayın tamam. Adam gitsin onu da yapsın. Onu da yapsın. Nasıl bir sistemsiniz? Nasıl bir şeysiniz siz? Hani nerede devlet? Devlet bize ne söylüyor biliyor musunuz? Bize diyor ki git uyuşturucu kaçakçılığı yap. Git üretimini yap diyor. Onu mu yapalım biz? Ya da katil mi olalım? Biz katil olmayacağız. Benim hiçbir kardeşimi katil yapamayacaksınız siz. Siz doğudaki, güneydoğudaki herkesi katil ya da öldürmek istiyorsunuz. Öldürtmek istiyorsunuz. Ben buna biz müsaade etmiyoruz. Biz sizin istediğiniz şeyi yapmayacağız. Anlıyor musunuz? Nerede? Süleyman Soylu nerede? Üç ay geçti. Nerede? Ben bulamıyorum onu. Ulaşamıyoruz. Bakanımız Süleyman Soylu taziye dileklerini bildiriyor.
Ne kadar güzel. Üç aydır uğraşıyoruz. Arayan dönen yok. O zaman onlar da mı işin içinde? Uyuşturucu işini sadece Siverek İlçe Emniyet Müdürü yapmıyor mu? Müdahale neden edilmiyor? Niye soruşturma açılmıyor? Bu katil nasıl rahat rahat dolaşabiliyor? Ben doksan sekiz gündür işime gitmiyorum. Benim ailemden hiçbiri hiçbir iş yapmıyor. Ben şantiyelerimi burada bıraktım gittim. Katil kendine yeni ev yapmak için yeni şantiye yapmış. İnşaatı bitmek üzere. Bu mudur yani? Ben de mi katil olayım? Katil olmayacağım. Siz işinizi yapmayı öğreneceksiniz. Başka hiçbir şey değil. Mecbursunuz. Bizim vergilerimizle, bizim vergilerimizle o maaşları alıyorsunuz. Siz katilleri yakalayacaksınız. Tweet atanları değil. Tweetle insan öldürülmüyor. Gidin katili yakalayın. Gidin, gidin tarlalarda gezdiğiniz, jandarmanın gezdiği tarlalardaki esrarlar var ya, gidin onları yakın. Katili tutuklayın. Bakın sizler nerede? Sizler o yirmi üç yaşındaydı sizler. Allah kahretsin sizi. Sizin adaletinizde umarım hepiniz boğulursunuz. En başından en sonuna.
Sidar için adalet istiyoruz. Sidar için adalet istiyoruz. Sidar.